iki yüz yedi üniversiteye geldik. Ya biz üniversiteyi kapınıza getirdik. Niye getirdik? Dedik ki oradaki öğrencilerimiz rahatlıkla ilk, orta, lise, üniversite hepsini ayağında bulsun. Bunları yapmamız lazım. Ve en güzelini yapalım dedik. Her ilde üniversitelerimizin en iyisini yapalım dedik. Ve mümkün olduğunca da öğretmenlerimizi yetiştirelim, onların sayısını artıralım ve öğretmenlerimizi buralara tayinlerini süratle yapalım dedik. Onun için de sizlerden hiçbir il ayırt et, hangi alanda bir görev düşüyorsa ben o alanda o görevi yapmanız noktasında sizlerden doğrusu çok ciddi icraatlar bekleriz. Bu millet sizden bunu bekliyor.